İktisada Giriş iki dersinin üçüncü ünitesiyle ilgili bir başka soruya geçelim. Sorumuz ödünleşim kavramı tam olarak neyi ifade eder biçiminde. Bu ödünleşim kavramı yeni Türkçe bir kavram olduğu için günlük dilde pek fazla kullanmadığımız bir kelime işin aslında. Ama bunu biz iktisattaki fırsat maliyeti, alternatif maliyet konularında ele alıyoruz. Bir birey herhangi bir şeyden vazgeçtiğinde bunun karşılığında aynı değerde bir şey elde etmeyi umuyor biçiminde bir varsayım aklınızın bir kenarında bulunsun. Yani bir birey herhangi bir şeyden vazgeçiyorsa mutlaka bunun karşılığında elde edeceği bir başka şey vardır. Bu amaçla şıklara şimdi dikkatlice bakalım. A şıkkında aşağı yukarı benim ifade ettiğim anlamı içeren bir şık görüyorsunuz. Bir şeyden daha fazla elde etmek için bir başka şeyden vazgeçmek. Arkadaşlar bu şık benim tanımıma uygun. Şimdilik doğru şık olduğunu düşünerek diğer şıklara bakalım. Acaba daha doğru bir ifade bulabilir miyiz? İkinci şıkkımız B şıkkı. Bugün daha çok tüketmek için yarınki tüketimden vazgeçmeyi ifade ettiğini belirtiyor ödünleşimin. Tabii bugün daha çok tüketmek için yarınki tüketimden vazgeçince insanlar yarını düşünmeyen bir konuma düşeceğinden bu şıkkın doğru olması mümkün değil. C şıkkına bakınca yarın daha çok tüketmek için bugünkü tüketimden vazgeçmekte. Az önce ifade ettiğim B şıkkının tam tersi bir anlam taşıyor. Bu da doğru bir şık olamaz. Bugünkü tüketim için geçmiş tasarrufu kullanmayı ifade edebilir mi? Hayır, bu ilgili dönemde eksi tasarruf yapmak demek. Bugünkü tüketim için gelecekteki tasarrufu kullanmayı ifade edebilir mi? E şıkkı böyle ifade ediyor. Bu da geleceğe ilişkin eksi tasarruf kavramını oluşturduğundan demek ki hiç tartışmasız A şıkkı doğru şıkkımız.